Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda bir ürün deneyeceğiz. Deneyeceğimiz ürün arkadaşlar saç sosisi. Ben bunu ilk defa denemedim. Bu üçüncü ya da dördüncü deneyişim falan. Hatta bununla alakalı Instagram'a da bir Reels attım. O Reels'ımı da sizin için buraya koyuyorum. Reels'ımı izleyelim beraber. Reels'ın devamını izlemek için beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi o Reels'ın daha da detaylı anlatımını bu videoda yapmak istedim. Adım adım, saniye saniye atlamadan nasıl sardığımı, nasıl saçlarımı böyle doğal ama maşalı, böyle hafif dalgalı görüntü elde ettiğimi size bu videoda daha detaylı anlatmak istedim aslında. Ben bu videoyu şu an ikinci kereye çekiyorum. İkinci kere çekmemin nedeni de önceki çektiğim videoda saçlarımı çok küçük tutamlar halinde sardığım için saçlarım çok fazla kabardı. İstediğim görüntüyü elde edemedim. Size onun fotoğraflarını da koyarım. O saçın fotoğraflarını da koyarım. İstediğim görüntüyü elde edemedim. O yüzden daha da kalın tutamlarla sararak tekrar denemek istedim. Ve biraz sonra görüntüleri göreceksiniz. O görüntüler dün akşama ait. Dün akşam saçlarımı nasıl sardığımı detaylı bir şekilde anlatıyorum size arkadaşlar. Ben bu saç sosisini kullanacağım. Bunun linkini de aşağıya sizin için bırakacağım. Bu saç sosisinin linkini. Şimdi hazırsanız dünkü görüntüleri size gönderiyorum. Bakalım saçımı nasıl sarmışım, izleyin. Ama ve lakin dünkü görüntüleri size göndermeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, videoyla alakalı sorularınızı aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve hazırsanız hemen düne gidelim.
Saçlarımı su dolu bir spreyle güzelce ıslatıyorum. Çok fazla ıslatmayın. Nemli olsa yeterli. Daha sonrasında saçlarımı iyice tarıyorum. Ben Urban'ın bukleli saçlar için olan bukleleri daha iyi tutan köpüğünü kullanıyorum. Siz Gratis'e ait marka olan Be Beauty'nin bukleli saçlar için olan kremini de kullanabilirsiniz. Ama ben bundan oldukça memnunum. Bunu alabilirsiniz. Bunu tavsiye ederim. Ve inanılmaz güzel kokuyor zaten. Daha sonrasında yine saçlarımı biraz daha tarıyorum karışıklığını açmak için. Arkadan zikzaklı bir şekilde saçlarımı ayırıyorum. Ki böyle çok fazla kalıp gibi ayrık durmasın diye zikzakla ayırmayı tercih ediyorum. Daha sonrasında saç sosisini yukarıdan bir tokayla tutturuyorum ve diğer tarafı bağlıyorum. Saracağım tarafı ön tarafından kalın bir tutam alıyorum ve onu sosisin etrafında sarıyorum. Daha sonra arka taraftan da kalın bir tutam alıp onu da sosisin etrafında sarıyorum. Sararken dikkat edin, çok fazla sıkı sıkı sarmayın. Dalgaların doğal olması için bu nokta çok önemli. Arkadan aldığım tutamı da sardıktan sonra ufak minik bir tokayla ikisini de güzelce tutturuyorum.
Sarma işlemine diğer tutamlarla devam ediyorum. Aldığım tüm tutamları kalın kalın alıyorum. Buna dikkat edin ve kıvıra kıvıra sarmıyorum etrafında. Aldığım her tutamı aynı o şekilde sosisin etrafında sarmaya devam ediyorum. Kıvırarak sararsanız saçlarınız çok fazla maşalı gibi durur. Daha sonra onları açmaya çalıştığınızda tülerir. O yüzden kıvırarak sarmamaya özen gösterin. Tutamları dediğim gibi çok sıkı sıkı sarmıyorum. Siz de sıkı sıkı sarmamaya özen gösterin ki saçlarımız daha doğal bir dalgaya sahip olsun. Sıkı sıkı sararsanız saçlarınız ince maşalı gibi olur ve hoş bir görüntü sergilemez. Ben sarma işlemini bitirdikten sonra saç sosisinin kendisine ait olan tokasıyla güzelce tutturuyorum. Ve diğer tarafı da yine aynı şekilde sarıyorum. Yine önden aldığım tutamı iyice sarıyorum etrafında ve daha sonra arkadan bir tutam alarak onu da sardıktan sonra minik bir tokayla tutturuyorum. Daha sonraki tutamları da bir öncekiler gibi sarıyorum. Bunu kafanıza göre sarabilirsiniz. Daha dağınık olması adına daha güzel olacaktır. Hangi yöne sardınız sonraki tutamları o kadar da önemli değil. Ama dediğim gibi kıvırarak sarmamaya özen gösterin. Daha sonrasında burayı da şipşak yaptıktan sonra tokayla tutturuyorum ve saç sosisiyle işimiz bitiyor. Bir gece bu şekilde yatıyorum. Ertesi gün kalktığımda saçlarım çok güzel bir dalgaya sahip oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Ertesi günden selam arkadaşlar tekrar. Şimdi saçlarımı açacağım. Saçlarımı açmak için geldim karşınıza. Ee, ama bakın yani saçlarım dağıldı. Yatarken ister istemez dağılıyor. Hani dağılmasında herhangi bir sorun olmaz. Zaten böyle doğal dalgalar elde etmek istediğimiz için biraz da böyle dağınık olması daha iyi oluyor aslında. Şimdi açacağım saçlarımı. Tatam. Hemen bu tarafı da açıyorum. Tatam. Saçlarımın açılmış ve dokulmamış hali bu şekilde arkadaşlar. Ama bu tabii ki böyle kalmayacak. Şimdi ben bunları parmaklarımla açacağım güzelce. Ve şunu, şu kremi kullanacağım açarken de. Elektriklenmemesi adına. Siz isterseniz yağ da kullanabilirsiniz. Saç yağı da kullanabilirsiniz. Ben de Pantene'in bir saç yağı vardı ama o bitti. Şu saç yağı vardı bende aslında. Ben bunu oldukça seviyordum. Ama gördüğünüz gibi bu bitti. O yüzden mecburen kremle açacağım arkadaşlar. Ve de şöyle geniş dişli bir tarak kullanacağım açarken. Şimdi hazırsanız saçlarımızı açalım.
Gördüğünüz gibi tarak kullanmadan parmaklarıma böyle krem sürerek parmak aralarıma, parmak aralarımı böyle saçlarımın arasından geçirdim arkadaşlar. Gördünüz zaten. Ve oldukça doğal dalgalar elde ettim. Ben oldukça sevdim saçımı. Çok güzel oldu bence. Şöyle diplerinden birazcık böyle kabartırsak daha da güzel olabilir. Ben gerçekten sevdim saçlarımı arkadaşlar. Oldukça doğal dalgalar elde etmiş oldum. Aslında ben bunu daha önce de denedim. Yani bir üç dört kere falan deneyimleme şansım oldu. Hatta ben bu videoyu şu an ikinciye çekiyorum. Çünkü ilk çektiğim videoda saçlarımı o kadar beğenmedim. Çünkü çok sıkı ve çok böyle tutamlarını küçük küçük aldığım için saçım çok fazla kabardı. Çok maşalı gibi durdu. İstediğim gibi doğal dalgalar elde edemedim. O yüzden bu videoyu tekrar çekmek istedim sizin için. Ve böyle dalgalar elde etmek için de oldukça kalın sardım tutamlarımı. Siz de böyle doğal dalgalar elde etmek istiyorsanız, ki bu zaten sönecek bu arada. Şu an ilk açılmış hali olduğu için böyle duruyor daha. Daha zaman içerisinde daha sönecek. Daha da açabilirsiniz yani. Ben söneceği için çok açmayacağım şu an. Ama dediğim gibi siz daha da açabilirsiniz hemen dışarı çıkacaksanız. Kalın sarmak önemli arkadaşlar. Eğer ince ince sararsanız ince maşalıymış gibi olur. Saçlarınız çok fazla kabarır. O yüzden daha doğal olması adına daha kalın tutamlar sarmaya dikkat edin. Ve zaten bu malzeme çok yumuşak olduğu için arkadaşlar herhangi bir böyle kafanızda bir acıtma, bir batma yaratmıyor. Çünkü gerçekten bakın oldukça yumuşak. Bu da zaten saten, böyle oldukça güzel bir dokusu var. Saten olması nedeni de tabii ki saçların kabarmasını engellemek. Aslında bornoz ipiyle de yapılabilir bu. Ama bornoz ipi pamuklu bir kumaş olduğu için saçlarınızı kabartabilir, tülertebilir. O yüzden böyle saten bir şeyle yapmak en mantıklısı arkadaşlar. Benim bir Trendyol alışverişi bir videom vardı. Onun linkini de size bulabilirsem buraya koyacağım linkini. Onda da ben yine bir saç sosisi göstermiştim size. Ama o saç sosisinden memnun kalmadım. Çünkü onun yapısı biraz daha sertti buna göre. Bu oldukça yumuşak. Uyurken herhangi bir ağrı, bir acı hissettirmiyor. Ama o biraz daha onu hissediyordum. O yüzden size bu saç sosisini almanızı öneriyorum. O gösterdiğim e, linkteki saç sosisini değil, bunu alın arkadaşlar. Bunu da linkini sizin için aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Yorumlara da bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Ben gerçekten bundan oldukça memnun kaldım. Siz de böyle doğal dalgalar elde etmek istiyorsanız, saçınıza maşa yapmak, saçınızı yıpratmak istemiyorsanız kesinlikle bu saç sosisinden edinebilirsiniz. Benimkini Femine diye bir şeydi sanırım ya, Trendyol'dan aldım. Femine diye bir butikten aldım sanırım. Dediğim gibi aşağıya bırakacağım.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Size söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar bu videoyla alakalı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.